Selamlar, nasılsınız arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Bugün sizlere İkizler Burcu için Şubat ayının sekizi ile on dördünde ne gelişmeler olacak bir bakalım istedim. Kanalımın abonelerine niyetlerimi aldım. Sizler de niyetlerinizi alın. Aşağıdaki açıklama kısmına bilgilerimi bırakıyorum. Bana özelden bakım yaptırmak isteyenler iletişime geçebilirler. Birebir bakım olmadığı için de hepinize uymayabilir. Uyanları kabul edin lütfen. Evet canlarım, merak ettiğiniz konularınıza alın niyetlerinizi. Bir haftalık süreçte aşkta, işte, sağlıkta ne gelişmeler var bir bakalım. Arkadaşlar yol var. Birkaç tane yolunuz var ve tertemiz bu yollar. Üst üste yolculuk yapacağınızı görüyorum. Evet. Bu kiminiz için işle alakalı bir yolculuk, kiminiz için de hesapta olmayan, aklınızda olmayan bir yolculuk. Bir anda gelişebilir yani bu yolculuklar. Evet, e, sevdiğiniz insan size karşı duygularını açıklayacak. E, öncesinde sanki sorunlar yaşatmış, küs de olabilirsiniz. İletişimde e, çoktan beri yapmıyor da olabilirsiniz bu kişiyle. Ama e, netleşip size gelmek istiyor. Kendisini toparlamaya çalışıyor. Adım alabilirsiniz bu insandan. E, bitmiş beraberliklerle alakalı hani böyle bir küs olduğunuz ya da görüşmediğiniz kişilerle alakalı bu dönemde iletişim işaretleriniz çok çıkmış. Siz de isterseniz barışma isteği olur ya da ben artık istemiyorum, Ben, benim hayatım değişti, daha önce gelseydi diyenlerinizi de hissediyorum. En azından içiniz rahatlar arkadaşlar. Konuşmaya da ihtiyacınız var gibi. Ee, konuşup rahatlayabilirsiniz. Kabul etmiyorum da bu şekilde diyebilirsiniz. Hani yüzleşme bir dönemine de girmişsiniz. Yani bir yüzleşmeler olabilir bu konularda. Nasıl istiyorsanız öyle gelişecek demek istiyor bakım. Ve yüreğiniz çok temiz. Ee, gerçekten e, iyi insanlar da çıkmış karşınıza. Size kendinizi iyi hissettiren insanlar da var. Hani ama yine de çok güvenmeyin. E, mesafenizi her zaman e, bir çizginizi koruyun arkadaşlar. Burada bir boş bir arazi ya da e, bir arsa görüyorum. Burayla alakalı düşünceniz olabilir. Yaptırmak ya da yaptırıyorsunuz. E, kesinlikle güzel durumlar, gelişmeler olacak. Yani e, sıfırdan bir başlama ya da e, bir yeri yaptırmayla alakalı konular gözüküyor. Bir para ihtiyacınız var ama burayla alakalı hani e, istediğiniz gibi yaptırmak için ya da böyle bir denkleştirmeye çalışıyorsunuz. Bir yanda da hızlı gelişmeler olacak. Eğer durdurduysanız da böyle bir yeri yapımını tekrardan başlayabilirsiniz canlarım. Çünkü boş arazi çıkıyor ya da bir yer yapılıyor, durdurulmuş, yeniden başlatılacak gibi bir inşaat olabilir. Evet, e, Bekleme enerjisindesiniz. Uzun boylu bir insan gözüküyor burada. Ee, birisi sizi bekliyor. Çok temiz duygularıyla bekliyor ama diyor ki yani ben yaptım yapacağımı. Karşınızdaki insan da böyle diyor bakın. Ben yaptım yapacağımı, o yapsın diyor. Yani kendini haklı görüyor sanki. Eğer siz bir haksızlık yaptıysanız, birisiyle küsseniz, eğer kendinizi haksız hissediyorsanız o kişi sizden bekliyor adım. Ama yok ben haklıyım, ben adım atamam, onun atması gerekiyor diyorsanız kendinize bu konuda güvenin. Ne hissettiğinize bir bakın. Siz, sizin adım atmanız gerek o zaman. Yani birisi, birisiyle sanki sorun yaşıyorsunuz. Bu bir arkadaşınız, yakınınız olabilir. Küs olduğunuz kişilerle alakalı durum bu gözüküyor. Kat, kalp çıktığı zaman zaten aklınızdaki kişi diyorum arkadaşlar ama bu sanki bu az önce anlattığım bir yakınınız ya da bir arkadaşınızla alakalı gibi göründü. Evet, e, egolu insanlar var etrafınızda, enerjinizi düşüren ya da her şeyi doğru bildiğini sanan kişiler var. Çalışanlar için iş ortamında gözüküyor. Çalışmayanlar içinse etrafınızda. Yani bir arkadaşınız olabilir, tanıdığınız birisi olabilir. Yani e, bilmediği halde her şeyi biliyormuş gibi öyle bir hava veriyor ortama. Yani egosu çok yüksek. Evet canlarım benim. E, bazı kişileri kendi haline bırakmışsınız, katılaşmışsınız. Hani gördüm artık göreceğimi dediğiniz durumlar var. Ee, kim dostum, kim düşmanım artık biliyorum diyenlerinizi hissediyorum, görüyorum. Evet arkadaşlar, sezgilerinize çok güvenin ve size yanlış kişiler zaten gösterilmiş. Ama bundan sonraki süreçte diyor ki bakın, gördün, artık ona göre davran. Mesafe koyman gerekiyorsa mesafeni koy artık ya da mecburiyetten görüşüyorsan da bir çizgini koy. Ona göre yani önceki gibi olma bazı konularda demek istiyor bakın sana. Evet, e, gemi çıkmış. Gemi mi artık bir deniz üstü bir yolculuk yapanlarınız olacak ya da burayla alakalı düşünceniz var. Belli bir süre sonra da bu yolculuk yapılacakmış. Arkadaşlar, e, sevdiğiniz insanla aranızda yol mesafeniz varsa iletişimler olacak. E, görüşmüyorsanız da küsseniz de kesinlikle görüşme olacakmış yani. Bu insan çok düşünceli, hani gelmek de isteği var. Yani e, bir şeyler bekliyor. Düşüncesinde çok yani böyle sizinle alakalı e, kafası karışık ama düşünceleri güzel çıkmış. Yani aranızda yol mesafe, mesafesi varsa kesinlikle bu insanın bir niyeti var. E, fil çıkmış, fil destektir. E, olmasını istediğiniz her konuda kesinlikle destek alacaksınız. E, lafı sözü geçen bir insanla görüşme yapacaksınız yani. E, bir zorlandığınız bir durum hissediyorum. Ya işinizde ya da işte bir sıkıntıyla, bir engelle karşılaştınız. Bayraklı bir yerlerle de bir görüşmeniz olabilir. Buralarda da bir destek alabilirsiniz. Hani ille de normal olarak düşünmeyin bunu. Ne konuda zorlanıyorsanız kesinlikle etrafınızdan birisinden bir destek alacaksınız. Evet, güzel çıkmış bakım. Yıldızınız düşük, biraz enerjinizde böyle kendinizi iyi hissetmeyebilirsiniz. Ağırlık olabilir üzerinizde. Hani suyla temasınızı asla eksik etmeyin. Böyle gördüğüm zaman böyle anlatıyorum. Çok da kısmet var size arkadaşlar. Para konuları bu hafta kesinlikle gündeminizde olacak. Birisi sizden borç mu istedi, bunu düşünüyorsunuz, vereyim mi vermeyeyim mi gibi ya da verdiyseniz e, almak mı istiyorsunuz, gecikti mi? Böyle konularda bu hafta içerisinde gelişmeler olabilir. E, ama böyle hesapta olmayan giderleriniz çıkabilir. Yani bir elektrikli bir eşyanız bozulduysa ya tamiratlık bir durum ya da yenilenme isteği olacak ya da yenisini almak isteyeceksiniz yani. Ee, ek gider çıkabilir yani bu konularda. Çocuğunuzla alakalı da bir sevinmeniz olacak. Bir zoru başaracaksınız. Yani e, ya da çocuğunuzun kendisi için zorlandığı bir durumda siz onu rahatlatacaksınız. Evet, e, ben artık bunaldım diyorsunuz. Yani bir e, enerji yüksekliğine ihtiyacınız var. Bunu hissediyorum arkadaşlar. Bakımı yaparken zorlanıyorum. Çoğunuzda çok ağırlık var. Hanenizin içinde var. Ara ara sirkeli suyla silin evinizi. Bu size iyi gelecektir. Dualarınızı okuyun, nazar duası okuyun. Bu da sizin e, bu ağırlığınızı üzerinizden alacaktır. E, kesinlikle enerji çalışmaları yapanlarını, yapanlarınızı görüyorum. Bu ne olabilir? Bir insanın gelmesiyle alakalı ya da işinizin gücünüzün artmasıyla alakalı bereketinizin bir şeyler yapanlarınız var. Enerji çalışması, meditasyon, olumlama artık neyse. İnancınız var yani bazı şeylere. Ee, ve belirli günleri var sanki. Hani onu düzenli yapmaya çalıştığınızı görüyorum ve faydasını görürsünüz arkadaşlar. Netice güzel diyor bakın. Düzenli yaparsanız. Bir hastanız gerçekten zor durumlar geçiriyor. Bu kişi bir ameliyat mı olmuş, olacak mı? Böyle konular var. İç rahatsızlığı var bu kişinin. Hani ziyaret yapabilirsiniz ya da böyle bir durum varsa. Ee, ama iyiye gidecek. Sonradan iyiye gidecek ama çok dikkat etmesi gerekiyor. Sonrasında da belli bir süreci var. Biraz da tabağınıza bakalım.
İş konusu bir anda bir haber alabilirsiniz boştaysanız. Bakın bir anda umudunuzu kestiniz, bir yerden çağrılabilirsiniz. Sanki çoktan beri bir başvuru yapmışsınız, buradan haber alamamışsınız ama bir anda gelebilir. Umudunuzu kestiğiniz derken hani uzun süre olmuş sanki bir iş başvurusundan daha yeni haber alabilirsiniz. Onu demek istiyorum. Ama pes etmeyin arkadaşlar. Yeni başvuru yaptıysanız da güzel sonuçlar alacaksınız. Bir insanla alakalı diyorsunuz ki yarım kaldı, yarım bıraktı beni. Yani sözünü tutmadı dediğiniz bir durum var burada. E, ne konuda yarım kaldınız canlarım benim? Üzmüşler sizi. E, yeni mi ayrılanlarınız oldu ya da bu süreç yaşanıyor mu? Evli, evliliğinizin içerisinde de olabilir. Bekarsanız da ilişkinizde olabilir. Yeni durumlar hissediyorum. Bakın bu dediğime uyanlar lütfen bunu, bu tarafımı anlasın. Bu dediğim, dediğimi anlasın. Ama bu durum çok böyle karışık. Kafanız karışık. İnanın zorlanıyorum anlatırken. Yıldızınız çok düşmüş bu konuyla alakalı. Gününüze yansıyor bu durumlar. Hani biraz daha bu üzerinizde kalabilir. Hani bu ağırlık, bu isteksizlik, bu durumla alakalı çaresizlik. Ama e, kararlarınızı vereceksiniz bu hafta sonuna kadar. Bu dediğimiz sürecin sonuna kadar. E, ve bu durumda da rahatlayacaksınız. Belirsizlik, kararsızlık sizi yoruyor. Yani ayrılık, yeni ayrılık, yeni sıkıntılar. E, akışta kalın. Bu insan pişman olur, sizinle barışmak ister. Kesinlikle. Eğer barışmak istiyorsanız şu an bir kalbinizi kırmış olabilir. Belki bir ayrılık süreci yaşanıyor. Ama bu süreçte de bir dönüş olacakmış arkadaşlar. Sadece acele karar vermeyin ama ben artık yapamıyorum, istemiyorum diyorsanız da adımlarınızı atabilirsiniz. Sadece tez canlı olmayın. Tez önemli konularda bir anda karar vermeyin. Olur mu canlarım? İletişim işaretleri çok çıkıyor bu yeni ayrılanlarda. Evet. Yol mesafesi çıktı. Bir yere gitme isteğiniz var. Yolunuz açık. Nereye gitmek isterseniz, haber de bekliyorsanız buraya gitmeyle alakalı bu haberiniz gelecek arkadaşlar. Ve sınav mıdır? Burada bir sonuç beklediğiniz bir durum olacak. Çok sevineceksiniz bu konuda. M harfi çıkıyor. P harfi var. Burada böyle isimlerde birisiyle bir iletişiminiz olacak. Size iyi gelecek. İsminiz içinde de olabilir. Baş harfleri de olabilir arkadaşlar bu dediğim e, harfler. Ama sizde böyle bir şey olacak. Bir heyecan, bir e, bu görüşmelerde bir sevinç yaşanacak yani.
Evet canlarım benim, hayırlı olsun. Her şeyin hayırlısını diliyorum. Bu hafta ne olacaksa güzel bir hafta geçireceksiniz. Sadece belirsizlikler sizi yorar. Hani düşünmek, e, kararsızlık. Biraz bu konulara, e, bu konularda biraz içinize kapanık olabilirsiniz sadece. Hakkınızda her şeyin hayırlısını diliyorum. Gülşen'in Gözünde Instagram hesabımı takip ederseniz çok sevinirim. Müşteri memnuniyetlerini de orada paylaşıyorum arkadaşlar. Ayrıyeten de süper teşekkür butonuna basarak bana destek olabilirsiniz. Destek olan arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.